Hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi çok basit bir pasta yapacağım bugün. Önce böyle bir paket kakaolu pudingi döküyoruz. Burada üç bardak, bardağımız da bu. üç bardak su var. Bunu şimdi muhallebi gibi pişireceğiz. Ocağımızı yakalım. Biraz şey yapalım, karıştıralım. İyice topak olmasın. Böyle topaklarını iyice bir halledelim. Bir dakika, biraz telimizden çırpalım onu. Topak olmasın, biraz telimizden çırpalım. Evet. Şimdi koyalım. Bu muhallebi gibi olana kadar pişireceğiz. Arkadaşlar şimdi muhallebimiz bakın kaynamaya başladı. Biraz böyle bir iki dakika kaynasın. Kaynadıktan sonra tamam. Şimdi altını kapatalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bir tabakta bir kakaolu, bir kakaosuz bisküvi var. Şu şekil alıyoruz. Bu muhallebiye batırıyoruz. Böyle sırayla dizeceğiz bunları. Ellerimizi yakmadan sıcak sıcak şu şekil buraya böyle pasta gibi bu güzel bir kakaolu iki renkli bir pasta oluyor. Evet arkadaşlar, pastamızı bu şekil dizdik. Bir kakaolu, bir kakaosuz. Bu şekil dizdik. İyice yapıştıralım. Kalan muhallebimizi de şöyle bir karıştıralım.
Evet, şöyle üstüne dökelim arkadaşlar. Bu şekil. Evet arkadaşlar, pastamızı gördünüz. Muhallebi komple yaydık ve son rötuşlarımızı yaptık. Şimdi dolaba koyacağız. Pasta donacak. Bu aşamamız bitti. Pastamızın son hali. Buzdolabından e, soğuması için bıraktık. Şimdi çıkardık. Ama siz sabahtan yaparsanız erkenden beş çayınıza falan hazır olur. Şimdi bu pastamızı keserken şöyle bu iki renk olacak. Hafif çapraz keseceğiz ve pastamız iki renk olacak. Şundan bir alalım. Nasıl? Pastamız iki renk oldu. Şimdi bir dilim daha keselim. O tam böyle istediğim gibi olmadı. Bu daha güzel oldu. Evet. Pastayı hafif çapraz keserseniz böyle iki renk çıkıyor. Afiyet olsun.